Yüzeyden. Şu şekilde. Şey vereceğim. Orada kalayım, geçelim mi böyle? Hiç şey. 980 çeşit farklı yerel tohumumuz var ve merkezimizde bunun dışında tohum test laboratuvarımız, dağıtım öncesinde tohumların mikrobiyolojik analizlerini yaptığımız ve aynı zamanda tohumların canlılık testlerini, çimlenme kapasitelerini test ettiğimiz laboratuvarımız mevcut. Bunun dışında kriyoprezervasyon ve doku kültürü laboratuvarımız, distilasyon ünitemiz ve tıbbi ve aromatik bitkilerle ilgili Ar-Ge çalışmaları yaptığımız laboratuvarımızla birlikte Türkiye'nin en kapsamlı yerel tohum merkezindeyiz. Merkezimizde bugüne kadar Türkiye'nin 81 iline 19 milyon yerel tohum dağıtımı gerçekleştirdik. Bunu her Şubat ayı geldiğinde analizlerini tamamladıktan sonra tohumlarımızı dağıtıma çıkarıyoruz, yetiştirdiğimiz tohumları. 2025 senesi için de 3 Şubat'ta tohum dağıtımlarına başlıyoruz. Bu dağıtımlar sayesinde yetiştirdiğimiz tohumları Türkiye'nin 81 ilindeki toprakla buluşturarak geleceğe miras bırakıyoruz.